Arkadaşlar selamlar, sevgiler. Birkaç gündür para kazan videomuzu yapmadık. Başka konular vardı. Stepn Go ile Superwalk ile ilgili falan güncellemeler vardı. Ya da anlatmamız gereken konular vardı. Onları anlattık. Şimdi bir para kazan videosu yapalım. Bu videolar güzel oluyor. Çünkü yeni kullanıcı geliyor, bakıyor, aa, bütün uygulamalar bir videoda var. Hepsinin ayrı ayrı videolarda var tabii ki. Konumuz şu. Para kazanabilir miyiz bu tip uygulamalarla? Yürüyerek, koşarak, yatarak, uçarak falan. Ya da ne bileyim airdrop olabilir mi? Gibi oyunlar var, uygulamalar var, siteler var. Bunları anlatacağız. Şimdi dostlar, Stepn uygulaması bu. Şurada kazandığımız GST'yi görüyoruz. GST son günlerde biraz düştü. Bir toparlanma gelir mi bilmiyorum. Şimdi Stepn'le ilgili şöyle bir şey oluşmaya başladı benim kafamda. En son ne zaman? Birkaç gün önce artık spending'den ana cüzdana atmak istediğimde kesintinin 35 olduğunu gördüm. 35 GST. Bayağı bir rakam yani kardeşim. 35 GST olur mu? Adam şimdi mesela yeni takipçi geliyor. Bakıyor, uygulamayı beğeniyor falan. Ne kadar yapacağız? Nasıl yatırsak ne kadar kazanırız diye soruyor. Şimdi bu adama biz nasıl anlatacağız? Nasıl hesap yapacağız? Yani spending'de kazandığını ana cüzdana atarken 35 tanesi gider nasıl diyeceğiz? Hadi biz kazanıyoruz 300 GST. Tamire veriyoruz 20. 280 GST. Bir hafta 10 günde ne kadar oluyor? İşte hesaplayın. 2000 civarı mı oluyor? Neyse, önemsemiyoruz çünkü yapacak bir şeyimiz yok. Ama ben şöyle bir şey düşünmeye başladım. Artık Stepn'den insanları yavaş yavaş soğutacak mı acaba? Daha çok kesinti getirip ne bileyim kazançları azaltıp GST ile ilgilenmeyip falan. Bu son kesintinin bu kadar artması artık benim biraz canımı sıktı açıkçası. Adam bir tane ayakkabı alsa kullanamaz. HP yıpranması, taş takmasa olmaz. Kaç kazanacak da bu adam 35'ini kesintiye verecek? Biraz abartılı oldu, onu beğenmedim. Onun dışında tabii süreç nasıl? Şöyle bilmeyenler için ya da bilenler için hatırlatma olsun. Şimdi biz bu Stepn'de sistemleri kurduk. Atıyorum 6 ay sonra aldığın yere göre, yaptığın sisteme göre belki bir sene sonra diyelim. Amorti olduk ve sonsuza kadar bu böyle gidiyor. Onlar da işte bunun farkındalar. Bir şey de yapamıyorlar. Herkes artık kullanıyor oyunu. O kadar kişiye ulaştılar falan. E bari kesinti yapalım, bilmem ne yapalım. Belki tokenin değerini düşürelim, bilmiyorum. Belki de ben yanlış düşünüyorumdur. GST fiyatı fırlar. O kesintileri ama yine de can sıkıyor.
Stepn'le ilgili durumumuz bu. Bir masrafımız yok zaten, günlük yürüyüp kazanıyoruz. 2 telefonla, 3 telefonla, 5-6 telefonla yürüyen takipçilerimiz de var. Neyse ulan Stepn çık hayatımızdan demiyoruz. Şöyle yukarıya tutturuyoruz. Arkaya atınca biliyorsunuz hata ekranına giriyor genelde. Stepn'in diğer bir uygulaması Stepn Go. Burada daha kötü durumdayız. Çünkü GGT token bayağı aşağı sert gitti. Ben de ikinci ayakkabıyı alıp yakmıştım. 11.000'e falan almıştım. Bak 8400. Direkt buradan 2500'den fazla zararımız var. Direkt daha. Hani yaktık işte yürüdük mürüdük değil. Yani birkaç gün sonra alsak bu fiyattan alacaktık. Sonra ulan dedik madem battık <laughs> tam batalım. Ya her ro ya her ro dedik ve 10.000'lerden 10.200'den mi? Öyle bir şeyden. Elimdeki miktar oydu. Özellikle göndermedim oraya. Şey için ayırmıştık onu. Hani Adidas etkinliği vardı. Neyse. Onu da bastık. Bir ayakkabı daha aldık. Çünkü onu da yatırdığımız zaman şurada günlük enerji limitimiz nerede gösteriyor onu? Şurada 3'e çıktı. Yani kazancımız 25'ten 36'lara çıktı. 36 GGT. Ama o zaman ilk zamanlar 25 GGT kazanıyorken atıyorum GGT 3'tü, 75 dolar falan kazanıyorduk. Şimdi bakalım. Şimdi 3 enerjiyle anca o kadar kazanıyoruz. Zaten bu bir beklentimiz vardı. Yani bu oyun aşağı doğru gitmek zorunda. Çünkü sıkıştı diye daha ilk videolardan beri söylüyorduk. Çünkü belli sayıda kişiye ayakkabı çıktı. Ya da çok bütçesi olanlar 30 binden, 25 binden. Ben ilk ayakkabıyı 20 binden almıştım mesela. Alabilenler girdi falan. Oyun tıkanmaya başladı. O yüzden kodları mesela bol bol vermeye başladılar. House olayını getirdiler. Hatta şimdi yeni bir güncelleme. Bir kişilik house kodu da, house diyorum, gift bag kodu da oluşturulabilir hale getirdiler. Çünkü insanlar giremedi. Parası olan var, olmayan var. Ya da kod olmadan istese de giremedi falan. Onu biraz rahatlattılar. Neyse, GGT 1.60'a düşmüş. Oha. 1.75 falandı. Böyle giderse ayakkabılar herhalde iyice iyice ucuzlayacak. Yani girenleri mağdur etme durumu var. Bir de belli de olmaz. Böyle düşüp düşüp çıktığı zamanlar da oluyor. Artık yeni girme noktasında olanlar kendi değerlendirmesini yapsın. Bak ben 3 gün önce 11'e, 2 gün önce ya da bir gün önce 10'a almıştım. Şu an 8400. Yani bilemiyorsun. Bir de şimdi yükselirse ulan o kadar düşmüştü almadık da diyebilirsiniz. Ya da daha da düşer. Ulan keşke alsa, iyi ki almamışız da diyebilirsiniz. Bilmiyorum. Neyse biz girdik. Yapacağımızı yaptık. 8400. Biraz daha düşerse benim tepeme atarsa bir tane daha alırım. Hatta iki tane belki alırım ve günlük enerjimi 4'e çıkartırım o zaman, değil mi? 5 ayakkabı yakınca 4'e çıkıyordu herhalde. Biz 3 ayakkabı yaktık. 50 enerji burada var. 2 tane de house oluşturduk. 60-60 da orada var. Hiç kullanılmazsa.
Bakalım. Bakın 10 burada, 10 burada. Bir tane daha oluşturdum. Şu kodu kullanabilirsiniz. Şöyle yaparsak ekrandan da okutabilirsiniz. Zaten Twitter'dan falan paylaşmışımdır herhalde. Telegram'dan, Twitter'dan böyle tek kişilik kod isterseniz oluşturabiliriz. Artık 10 kişilik oluşturamam çünkü 60 enerjim elimde yok. Tekrar enerjilerim geldiği zaman belki bir 60 bir daha oluştururuz. Yani 10 kişilik 60 enerji gidiyor. Kullanılmazsa geri dönüyor. Neyse, ne diyorduk? Şurada enerjilere tıkladığımız zaman da history'e tıklayıp yakmış olduğumuz ayakkabıları görüyoruz. Ne zaman yaktığımızı da görüyoruz. Eylül'ün 18'inde, Eylül mü oluyordu? Bu da pardon, Ekim'in hangi aydayız kardeşim biz? Doğru, Ekim'in sonundayız. 30'unda ve 31'inde de yakmışım. Evet. Burada şimdi mesela kaç enerjimiz olacak? Hiç kullanılmadığını düşünelim. 50 artı 60 artı 60 mı? 120 daha ekleyeceğiz. 170. Bir tane de kod oluşturmuşuz yine. 171. Biz bir enerjiyle ne kadar kazanıyorduk? 2 enerjiyle 25 kazanıyorduk. 12,5 diyelim. Çarpı 12,5. 2137 GGT. Tabii ki GGT olarak böyle ama değer olarak nedir? Bugünkü kurdan çarpsak 1.60 mı dedik? 3400 dolar. Biz kaç yatırdık? 20.000 bir yatırdık. 10.000 bir yatırdık. Bir de 11 yatırdık. 31, 40.000. 40.000 GMT kaç yapıyor? 4000 dolardan fazla yapıyor. Şu anki kurdan bayağı bir zarardayız gözüküyor. Yani değişir değişmez ya da daha aşağılara iner bir daha alırız. Hızımızı arttırırız. Başka etkinliklere, mintlemeye, şuna buna gireriz bilmem. Ama uzun vadeli bir sürecin içerisindeyiz. Bunu baştan beri söylemiştim. Riskin olduğunu da söylemiştim. Aşağılara çekilmek istendiğinde daha çok kullanıcının gelmesi gerektiğini de söylemiştik. Ama nereden girmek konusunda ben de çok başarılı değilim ve daha doğrusu süreci tahmin ediyorum da şey yapıyorum, hemen girmek istiyorum. Diğer oyunlarda da hep bundan bahsetmiştim zaten. Mesela bu Stepn Go'nun aşağı gideceğini ben tahmin ediyorum GGT'nin değerini ama ilk yaktığım ayakkabıdan bahsediyorum. Dışarıda kalmak istemedim. Neyse ne dedim yani, zararsa zarar. 20 bin o zaman aslında daha da düşebilirdi. Öncesinde 30 küsür binlerdeydi. 20 bin ben bir karar almıştım, oradan girecektim. 20'ye girdik. Sonra 11, diğerinin yarısı dedik, oradan girelim. Ulan 2 yaktık bari 3'e çıkalım dedik. Bir 10 bine de oradan girdik. Bakalım böyle böyle gidiyoruz. Şimdi daha da aşağı düşerse ulan bayağı ucuzlamış, bir iki tane daha alalım da diyebilirim. Bana belli olmaz. Ben ne yaptıklarımı anlatıyorum ama hocanın dediği gibi neydi? Hocanın yaptığını yap dediğini yapma mıydı neydi öyle bir şey. Siz anladınız.
Neyse, Stepn Go'da süreç bu şekilde. Şu an elimizde 73 var. Bunu artık böyle bir haftalık falan. Çünkü 5 tane kesiyor GGT. Stepn'in en sevdiği. Cüzdana atarken emcüklüyor azıcık. Stepn'de de var. Stepn Go'da da var. Burada da 5 kesiyor. O yüzden fazla kesintiye uğramamak için haftada bir falan bir atıp onu da GMT yaparsam en azından elimde biraz GMT olur. Çok düşerse hani bir daha alırız. Ne yapalım, bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Günlük kaç kazanıyoruz şimdi? Bugünkü kazancımız şurada gözüküyor mu? 36.2. GGT biraz toparlasa bizi hızlıca kurtarır. Ama kafamdaki yani bir hesap kitaba dayanarak değil ama tahmin ediyorum. Sadece bu bir tahmin. Şimdi GST ile GGT arasında 1 bölü 10 gibi bir fark vardı. Acaba diyorum GGT ile de GMT arasında 1 bölü 10 gibi bir fark mı düşünüyorlar? GGT kaç atıyorum? GMT 0.12 ya. GGT'de 1.2 falan mı olur acaba? Sadece bir tahmin. Herhangi bir matematiğe dayanmıyor. Çünkü bu oyunlar arasında bir şeyler, tokenler arasında bir orantı olmalı gibi düşünüyorum ben. GST'de bu 1 bölü GST bölü GMT oranı 1 bölü 10 uzun zamandır tutuyor. Mesela şu an kaç? 12'ye GST 10 küsür falan, neyse tam o %10 değil de benzer bir oran. Oralara düşerse zaten o zaman ayakkabı fiyatı da kaça düşer? Yani GGT 1.2 falan olursa ayakkabılar da belki 5000'e düşer. Ya 5000 de tamam, yine de hala az değil. Sıfırdan başlayanlar için ya da bütçesi az olanlar için ama bir 20.000 de değil yani. Bir 10.000 değil. 5000 GMT bir şekilde bulunabilir. 500 dolar, 600 dolar falan yapıyor. Neyse. Burada durumlar böyle dostlar. Kod istiyorsanız şu kod 1-2 gün içinde kullanılır. Ben yine tek tek oluştururum ama hani size de özel o anda kod yoksa kod oluşturabilir. Bir enerji hemen veririz size. Şunların süresi şunların zaten kullanım şeyi doldu. 10'ar kişi kullanmış. 12 gün sonra bize buradan 60, buradan da 60 gelecek. Kimse kullanmazsa. Sorun yok yani. Oyuna girmekte şu an sıkıntı yok. Yazın bana Telegram'dan, Twitter'dan. Verelim size bir kod. Özel de gönderebiliriz. Hani diğer kimse girmesin diye özelden atarız, girersiniz. Bize de size de bir zararı yok. Faydası olabilir. Çık ulan hayatımızdan diyoruz. Zort diye geldin. Zart diye hayatımıza. O Stepn Go'da yürüyüşleri öncesinde yapıyorum. Çünkü orada hata, moonwalking ya da başka bir şeye düşmek istemem. Çünkü zaten kazançlar az şey olarak ama miktarlar çok. Orada hata yapmak istemiyorum. O yüzden yürüyüşten önce, videodan önce yürüdüm. Superwalking neredesin kardeş? Daha altlara kalmışsın. Superwalk'ta güzel bir ayakkabı aldım dostlar. Hatta satılığa da koydum. Twitter'dan da attım mı? Yani siz alın diye demiyorum. Zaten almayın. Gidin bir sürü ayakkabı var. Başka bir şey alın. Ama hani bu ayakkabı güzel bir ayakkabı. Şuradan görelim. Detaylarını göremiyorum herhalde. Level 30.
Gen 1 ve 3 tane özelliği açık olan bir ayakkabı. Bu mesela rare bir ayakkabı ama dostlar bu epic bir ayakkabıdan Gen 7, Gen 6'dan hatta belki Gen 5'ten de ek özellikleri sayesinde daha iyi kazandıran bir ayakkabı. Yani genler önemli. Bir videosunu yapmıştık. Ona bir göz atabilirsiniz. Ya da basit bir karşılaştırma amaçlı size bir tablo Telegram'dan hemen atıvereyim. Ne zaman? Bugün atayım. Hatırlatın bana yorumlarda falan. Çünkü ayakkabı alırken hani rare bir ayakkabı uygun fiyatlı denk gelir. Gidip onu alırsınız yani, nadirliklere illa şey yapmayın. Markette bazen Epic'te fırsat olur. Bazen normalde de fırsat olabilir. Diğer telefonumu cebime atmıştım. Bir bakayım, gayet güzel çalışıyor. Tamam. Superwalk'ta dostlar şu topların etkinliğinin artık süresi yavaş yavaş geliyor mu? Ayın 4'ü müydü? Kaçıydı? Onları bir kullanalım. Onlardan bir tane title aldık. Gerisinde de baktım ben işte kutulardan ne çıkarsa artık şansımıza. Onu bir ayrı kısa videoyla kutuların açılım videosu yaparız. Toplarla kutu alırız. Kutuları açarız. O da futbol topu verecek herhalde. Futbol toplarıyla bir şey alabiliyoruz mu? Onlara bakarız. Superwalk'ta çekilişimiz vardı ya. Unuttuk gittik be. Ne oldu o? Yani unuttuk derken daha vardır süresi de. Eskiden hep hatırlatırdım her gün. Dedim ya yaşlandık artık. Nerede? Nerede bu? Bayağı zaman geçmiş ya. Ne oldu be kardeşim? Ne kornaya basıp duruyorsunuz? Allah Allah. Bayağı çok şey paylaşmışız ya Twitter'da. Geçtim herhalde. Neyse dostlar, ben size tekrar bir hatırlatma tweet'i atayım. Çekilişe katılın, bir ayakkabı. Gerçekten bulamadım. Herhalde geçtim. Neyse. Superwalk'tan bir ayakkabı vereceğiz. Ayakkabı taban fiyatları da bayağı arttı. 10 doların üzerinde. 11, 11,5 falan mıydı? Ben de Superwalk'tan bir ayakkabı kazanmıştım. O daha gelmedi. Biraz geç gönderiyorlar bu ödülleri ama zaten ben oradan ödül kazandığım için değil. Sık sık ayakkabı veriyorum. Vermeye de devam edeceğim. Çekilişe katılırsınız. Hatırlatalım onu bir. Başka? Superwalk'la ilgili marketteki güncellemeden herhalde bahsettik mi? Bahsetmediysek de artık markette gen ek özelliklerin açıklığı filtrelenebiliyor. Artıca ne demekse. Artı şu şeyler var ya, gear taktığımız soketlerin açık olup olmadığı, onları da açabiliyor, filtreleyebiliyoruz. Bu güzel bir özellikti. En önemlisi de bunun da mimarı benim. Söylemiş olayım. Fiyat teklifi verildiği zaman bildirim gelmesi. Bunu en az 3-4 kere ekibe söyledim ve yaptırttık. Sağ olsun onlar da dinlediler. Güzel oldu. Ayakkabı satışlarına katkısı olacağını düşünüyorum. Hem siz teklif verirken hem size teklif verilirken bildirim olarak geliyor. Güzel bir özellik.
Onun dışında Clay ağı isim olarak daha doğrusu Kaia oldu. Uygulama kendi içerisinde halletti. Bazı arkadaşlarım borsada herhalde Clay varmış. Clay transfer sürecinde yakalanmışlar falan. Artık onlar kendileri borsayla falan iletişime geçerek halledebilirler. Normalde süreçler kendisi otomatik olarak sağlanır. Atıyorum Clay'ın varsa Kaia'ya bir gün bakmışsın dönüşmüştür. Bazen bu süreçte birkaç gün kaybolabilir. Ama o arada öyle yapmaları gerekiyor. Geçen de neydi? Matikler pola dönüşmüştü değil mi? Şeyde hatta Stepn Go'da şöyle bahsetmedik. Mesela Stepn Go'ya para nasıl yatırılır? Para nasıl çekilir? FSL hesabı nasıl oluşturulur? Bunun videosunu yapmışız. 1000 grant ödüllü Superwalk'un etkinliği var. Ondan bahsetmişiz. İkinci gift back. Stepn Go günlük enerji limiti nasıl arttırılır? Ayakkabı nasıl yakılır? Onları anlatmışız. Gift back olayı. Yani bayağı bir burada içerikler oluşturduk. Bir bakarsınız. Ne diyordum ben ya? Neyse. Nasıl olsa unutmuşumdur ne söylediğimi. Geçelim. Superwalk'ta böyle. Bizim davet kodu kampanyamız devam ediyor. Nasıldı o? Bir ayakkabı alana 20 grant. Toplamda 3 ayakkabı alana, tabii 3 günde yürümek şartı var. Zaten ayakkabı alınca yürürsünüz. 30 grant daha veriyoruz. 50 grant. Bir ayakkabının yarısı bedavaya gelmiş oluyor. Tabii ayakkabı taban fiyatı biraz arttı herhalde. Duruma göre bakarsınız. Siz bu görevleri yapınca bana da kutu veriyor. Güzel bir kutu verir. Ben de size daha fazla ödül verebilirim. Bir arkadaşımıza mesela 100 grant gönderdik. Bir ayakkabısı bedavaya geldi. 3 ayakkabı aldı. Onları sattığı zaman ayakkabılardan da kâr edebilir. Maliyetine bile verse yürüyüşlerden kazandığı ekstra, bir de bizden 100 grant kazanmış oldu. Neyse, merak ediyorsanız, konuyu hiç bilmiyorsanız bana Telegram'dan, Twitter'dan yaz verin. Cevap veririz. Bu ayakkabı böyle kritik shot falan veriyor. Güzel. Geçtik bunu da. Neyimiz var başka? Telegram üzerinden oynanan oyunlar. Şunu da kapatalım, en son açarız. Uygulamaları bir açalım ya. Hep ismini söyleyip söyleyip geçiyoruz. Önce şeye bir bakalım. Catizen'de staking etkinliği vardı biliyorsunuz. ZRC token miydi? Neydi onun adı? Hem Cati token staking yaparak hem de kedileri staking yaparak 300'ün üzerindeki bir kediniz olması gerekiyordu. ZRC token kazanılabiliyor. Bizim şunda bak Cati'miz olmadığı için yapamadık. Onun havuzu daha fazlaydı. Ama şurada benim mesela 301 level kedimle, kedimin değer olarak şurada değeri yazıyor. 16 ZRC almışız. Bu ZRC en son 15-17 cent falandı. Ne yapıyor işte, 2 dolar falan mı yapıyor? Havadan gelen bir para olur. Belki sizlerden birine göndeririz.
Hocam Cati'yi alıp yatırsaydın diyenler var. Ne bileyim ya, Bitcoin'in tam böyle fazla abartılı yükseldiği bir dönemdi. Şimdi gideriz alırız, bir de Bitcoin aşağı yapar. Daha da aşağı iner bu. Zarar edebiliriz diye düşündük. Mesela kaç şu an Cati'nin değeri? Bakmadım ben ama. O zaman da söylemiştim size pek hevesli olmadığımı. 0.31 bak. Yani oraya yatıracağın staking'i fazlasıyla zarar ettirecek bir rakama düşmüş. Çünkü o videoya açıp bakabilirsiniz. 37 falan herhalde. 36-37 falan mıydı? Bir şeye yaramayacaktı. Ha tabii ki şöyle de düşünülebilir. Ya ben Cati'yi aldım ama Cati'yi de bu fiyattan satmam, bekletirim de diyebilirsiniz. Neyse, ona artık siz karar verirsiniz. Çünkü yatırım yapan arkadaşlarımız vardı. Cati alıp staking yapan yani. Neyse, bunda da durumlar böyle. 7 gün diyor. Madencilik dönemi 7 gün. Kalan zaten bir gün, 1,5 gün kalmış. Devam. Havadan geldi bu bize. Bir şey yapmadık. Yine Catizen'in sahibi olduğu boombie oyunu. Bu oyuna herhangi bir yatırım yapmadık. Biraz yatırım yapmaya hevesliyim ben bu tip oyunlara ama hani şu an öyle çok böyle avantajlı mı avantajlı bir gördüğüm paket ya da ödeme yapmayı gerektirecek bir şey görmüyorum. Oyunu sürekli açık tutmuyorum. Arada bir giriyorum. Zaten bu günlük girdiğin zaman, yeni gün doğduğu zaman bir sürü sandık veriyor. Sandıkları açıyorsun. Öyle. O yeterli oluyor. Burada şu yükselmeler bayağı zorlaştı. Platin 1'e geldik, takıldık. Buraya kadar hızlı hızlı gelmiştik. Bundan sonra işler biraz daha zorlaşıyor. Öyle anlaşılıyor. Daha önümüzde çok lig var. Çok aceleci ya da çok hevesli değilim. Öyle arada bir açıp bakıp sandıkları alın. Yeter yani. Aşağıda açıklamalarda linki var. Bütün anlattığımız uygulamaların. Catizen böyleydi. Ninja Squad'a bir girelim. Ninja Squad'da yarın mı yeni şey başlıyor? Şu yağmalama geldiği zaman bayağı aktif oynamıştım. İlk 3-4'lerdeydik sıralama. Herhalde şimdi bir 15-20'lere çıkmışızdır. Düşmüşüzdür yani. Bir süre bazen bilgisayar başında oluyorum. İyi denk geliyor. Hızlıca ilerliyorum. Bazen gerilere gidiyorum. Buraya da herhangi bir yatırım yapmadık. Sesini kısalım şunun. Buraya da dediğim gibi yatırım yapmaya aslında çok uzak değilim. Ama güzel bir paket olur, bir etkinlik olur. Yani yatırdığına değer. Öyle bir şey yapabiliriz. Bugün herhalde güncelleme falan mı vardı? Doğru. Evde de girememiştim. Bu oyunun da detaylarını anlattığımız birçok video var dostlar. Bu anlattığım bütün oyunların, uygulamaların, sitelerin hepsinin ayrı ayrı oynatma listeleri var. Merak edenler girip inceleyebilir. Bu da güzel bir oyun. Oyuna çok başında girmiş olduk. Ve Bayağı sarıyor hikayesi. Oynayabilirsiniz. Airdrop kazanmak için oynuyoruz bunu. Diğerini de. Hani oyun oynamak değil amacımız. Ama bizim takipçilerde oyun oynamayı da çok seven kişiler var. O boombie oyunu falan bayağı bir mantığı var. İlerliyorsun, savaşıyorsun. Bölüm sonu canavarı patronla kavga ediyorsun falan. Öyle etkinlikler var. Oyun içi görevler var. Görev yaptıkça çarkı çeviriyorsun falan. Böyle böyle ilerliyoruz. Daha herhangi bir para kazanma ya da yatırma olayımız olmadı bu iki uygulamaya. İleride bakarız duruma göre. Piyasalara da bakıp bitiriverelim o zaman. Bir sıralayalım bunu. Değişime göre. Bir daha değişime göre. Evet. Walk token 50'nin altına inmiş. Yine de en iyi direnenlerden birisi. Şu son düşüş bayağı bir etkiledi hepsini. GST 10'a düşmüş. Yani tamam hani GGT'den bahsettik düşmüş falan ama piyasada da genel bir sert düşüş var. Daha tam yerini sağlamlaştıramamış bir oyunun tokeninin düşmesi de herhalde normal değil mi? Biraz fazla düştüğü doğru ama. GMT 12, Grant 87, Kati 31, GGT 1.59 hala aşağı gidiyor. Biz videoyu bitirene kadar 1'e falan inecek herhalde. Ya bu tarafa çok rüzgar oldu. Şu tarafa döneyim ben en iyisi. Ah. Bitcoin hayvancı 69 yani. Tek kazanan Bitcoin oluyor. Nasıl oluyor kardeşim? Aha, cebimde diğer step'in durdurmaya girmiş. İyi baktığım iyi oldu. Boşuna yürümüş olacaktık. Ne dedik? Bitcoin 70'e çıkıyor. Diğerleri yükselmiyor. Bitcoin 69'a iniyor. Diğerleri kan ağlıyor. Bitcoin 72'ye çıkıyor. Diğerleri yükselmiyor. 69'a, 60'a, 50, 65'e falan inse demek ki diğerleri ortalığı kan gölü olacak. Neyse. Yapacak bir şey yok. Başka neye bakayım? Ethereum 2400. Dogecoin 15 küsürlerde. Yine iyi dayanmış yani. BNB 560'larda. Solana 163'lerde. Arbitrum 50. Sterlin'de çok bir değişiklik yok. 44 küsür. Dolarda çok bir değişiklik yok. 34 küsür. Sanırım hangisiydi? Bir kredi değerlendirme kuruluşu notumuzu arttırdı herhalde. İyi bir şey yani, her şey çok kötü giderken en azından böyle bir olumlu haber almak dışarıdan iyi gözüküyor demek ki. Borsa dünün fiyatları tabii. Hafif böyle bir kıpırdanmalar var gibi. XU100 8800. 9000'i aşamadı. Altın 2700. Çok az altın geri salmış gibi. Altının hiç böyle kırmızı böyle bir düştüğünü, yandığını, öldüğünü, bittiğini göremiyoruz kardeşim. Nasıl oluyor bu iş ya? Evet dostlar. Videomuz bitti. Şimdi bir de canlı sohbet açalım. YouTube'da bildirim ziline tıklarsanız canlı sohbetlerimiz genelde her gün yapıyoruz neredeyse. Yürüyüşüm bitene kadar açıyorum. Ne kadar kalmış yürüyüşüm? Şuradan görebiliyoruz. 45. Bir yarım saat daha sohbet ederiz. Yürüyüşümüz biter. Hem bizim canımız sıkılmıyor hem muhabbet etmiş oluyoruz. Görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar.